Merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerle birlikte Photoshop nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani bayağı bazı kanallarda soru ben yapayım dedim. <clears throat> Şimdi Photoshop programımız nerede? Photoshop. Var mı masa üstünde, ben mi körüm? Ana ben körüm. Buldum. Sil. Burada. İlk arkadaşlar şey yapıyoruz. Giriyoruz. Buradan alacağımız fotoğrafı seçiyoruz. Mesela ben bunu alayım. Bir netleşsin bayağı. İyi. Farklı kaydet yapıyoruz. Buradan da adını kanal ne yazdım ya? Fotoğrafı. Buraya geldi. Photoshop'u açıyoruz. Düzenleyici. Düzenli kanal fotoğrafına gelip şuraya gelip atıyoruz işte. Sonra işte buradan yazım yazacağız. İşte. Tamam. Mesela bunun yerini ayarlıyoruz böyle. Böyle basıyoruz. Ben buraya koymak istiyorum. Çünkü biraz büyüteceğim. Hop. Sana 100 verdik vallahi. <laughs> Dur şey yazalım buraya da. Kasklı kafa. Yani 100. Yani işte bulursunuz, buradan yaparsınız. Zaten bir tane yapmıştım ben şeyle ilgili. Pixlr mi? Pil XLR öyle bir program vardı, ona yapmıştım. Ama bu iyi. Mesela buraya gelip semboller seçebiliyorsunuz. Mesela ne yapalım? Bu nasılmış? Örneğin böyle şeyler yani. Evet, farklı bir şey ekleyebilirsiniz. Mesela biz şöyle yapalım. Şaka. Yok öyle bir şey. Küçült. Bunu buraya koy. Size böyle şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaydetmek için de buraya kaydete geliyorsunuz. Sizde sadece şey çıkacak şurada. Farklı bir şey çıkacak. Siz buraya gelip tıklayın. Ve buradan masa üstüne tıklayın. Tamam basın. Sonra kaliteyi buradan seçin. Ben 100 yapıyorum. 807 terabayt. Buradan ilk bir kez kaydete basıyoruz. Sonra evet'e basıyoruz. Sonra kaydete bir daha basıyoruz.
Atanan klasöre kaydet. Onu bir daha basıyoruz. Evet diyoruz. Ve hemen masaüstümüzü açalım. Buraya kalan fotoğrafı diye geldi. Şuradan bir altı al şunu, ata kapat. Şöyle uzatayım azıcık. Kalan fotoğrafına giriyoruz. İşte buradan istediğimizi. Şekil. Şekil tipli adı. Şekil. Tamam. Şu an videoyu kapatmamıza gerek yok arkadaşlar. Küçük bir espriydi. Zaten esprim anlayışım biraz böyle. İşte buradan masaüstü arka planı mı yapacaksınız? Sağ klik, masaüstü arka planı ayarla. Mesela böyle. Arkadaşlar bu videodan sonra şey gelecek galiba. İmleç nasıl yapılır onu göstereceğim. İşte öyle şeyler. Bu arada arkadaşlar ben Face'te yazmıştım 1.9 snapshot gelecekti. Arkadaşlar Minecraft'ta bir sorun çıktı. İşte biz zaten arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Yani hiç kim, yani YouTuber'lar geliyor sadece ama bak normalde YouTuber'lar normal premium'la giriyor ama normalde premium olmayanlar buradan giriyor. Evet. Ne? Ben bunu silmiştim. Aynen. Minecraft'tan giriyor. Çünkü gerekmiyor yani. Gerekmiyor onlar için. Çünkü premium'ları var. İstediklerini yapıyorlar. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Photoshop yapılmayı gördünüz. Mesela bu flash'ı, bu kırmızı bir kanlı bir ekranlı flash'ı ben koymadım. <coughs> Sadece şu eklentileri ben koydum. Şu kırmızı, bayağı kırmızı. Şunları ben koydum. Bunları ben koydum. Zaten bu şey gibi durmuyor. O kadar iyi gibi durmuyor. Ha, Photoshop işte. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Kaskafa kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.